Bugün sizlerle arkadaşlar, uzun zaman sonra Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Ben size haber vermiştim. Brawl Pass aldım. Şu an sadece altınları aldım. Yani görüyorsunuz. Tamamlayamadım. Çok ben uzun zamandır Brawl Stars'a girmiyorum. Yani gerçekten çok yani güncelleme gelmiş. Brawl Talk da vardı. Ben izlemedim. Arkadaşlar bazı aldım. Hatta şurada göstereyim. Evet. Ekran görüntüsünü de aldım. Evet arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bazı deneyeceğiz ama önce bir güç puanlarını çıkarmaya çalışalım. 100 ver baza. 100 50. Göremiyorum ki. Tamam. Çok yükselmeyecek farkındayım ama olsun. Sonuçta güçlenmiş olacak. Arkadaşlar Brawl Stars'ı yani sileceğim galiba. Artık Brawl Stars zaten ben demiştim. Aa, burada da bir yüzlük var. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. 50. Param illaki edecek. 10.000 param var. Pardon. 10.000 sayıları unuttum. 10.000 galiba. Evet. Başka arıyorum. Siz gördünüz mü? Ben göremedim. Şimdi kutuları açmaya yavaştan başlayalım. Şu rozetleri de alalım baza. Çok güzel rozetler. Başka yok sanırım. Evet. Rozetlerini de aldık. Şimdi kutuları açmaya başlayabiliriz. Yani. Peki Sörfçü Karl'ı da aldım. Onu da denerim belki. Mega kutu açtık. Bismillah. 5 yazdı. Bir şey olmaz. Jeton katlayıcı da geldi. Artık üzülmüyorum. Yani artık Brawl Stars oynamayacağım sonuçta. Evet arkadaşlar, Mega kutudan bir şey çıkmadı. Şimdi büyüğü açalım.
Yani 5 yazdı biliyordum. 3. Yani inşallah çıkar. Parlıyor. Ve aksesuar arkadaşlar. Okuyamadım. Evet, şimdi bir tane büyük kutumuz daha kaldı. Bundan çıksın bari ya. Açtık, 2 yazdı. Ay çıktım. Arkadaşlar çok şanssızız. Şimdi mega kutuyu açacağım. Bastım ve 6 yazdı. Aksesuar çıkacak bundan da. Tahmin ediyorum. Hadi. Hadi. Ve bastım. Yine mi ya? Şimdi tekrar büyük kutu var. Buzz'ın güç puanı çıksın. Bas. Büyük kutuyu açtık. Çıkmadı kesin. Evet. Gerçekten çok kutumuz varmış. Hızlı hızlı açmaya çalışıyorum da. Olmuyor. Arkadaşlar, dediğim gibi son Brawl Stars videosu olabilir. Büyük ihtimalle olacak. Bundan da bir şey çıkmadı. Zaten 64 aldığımdan anlamıştım. Evet, yine büyük kutu ve çıkmadı. 61 altın. Sanırım 40'ın altında olması lazım. Bunlar zaten çıkmaz. Bana savaş kutusundan kaç kere şey çıktı bilmiyorum. Arkadaşlar. Yine çıkmadı ya. Ve bastım. 5. Geç geç. Herhalde bugün bize bir karakter gelmeyecek. Buzz dışında. Evet yine. Ama şansımızı denemiş olduk. 44 yazdı. Olmuyor ya. Bu kadar şanssızım. Evet basıyoruz. Olmuyor. Arkadaşlar siz Buzz'ı denemişsinizdir. Yani beğendiniz mi söyleyin. Ben çok konuşmayacağım artık.
Hala güç puanı çıkıyor. Bonus. Bonus zaten. Jeton katlayıcı. En azından bir şeyler veriyor ya. Güç puanları. Ve ne çıkacak? Yine. Yeter ya. Savaş kutusu. Hiç beklemiyoruz. Bazı biraz geldi sanırım. Ben çok takip edemedim. Sadece hızlı hızlı açıyorum. Ve bir şey çıkmıyor. Son bir mega kutumuz ve bastım. Bundan çıksın bari. Hayır. Arkadaşlar gerçekten hayır, o kadar kutu açtık ve hiçbir şey çıkmadı. Hiçbir şey. Şimdi oyuna geçiyoruz. Bakalım Buzz nasılmış. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Buzz'ı alıyoruz. Bir yükseltelim. Evet. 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 Bir seviye daha. Ve bu kadar oldu. En fazla 6 seviye oldu bizimki. Ya bari Buzz'ın aksesuarını verseydin ya. Neyse. Ne oynayak? Bu arada bayağı görevim gelmiş. Çünkü uzun zamandır oynamıyorum dedim ya size. Sonra da Sörfçü Karl'ı deneyeceğiz. Yani falan nasıl olmuş? Evet. Bunları biliyoruz. Evet. Bir adam üzerinde denesem mi? Oo. Hop. Çok kolay. Tabii arkadaşlar ilk kupalar olduğumuz için kolay geliyor bize. Zaten kolay. Ama yani pro oyuncular da çıkamaz değil. Mesela sen ne? Ulti. Gel. Ulti kullanmama gerek yok. Çünkü dedim çok kolay. Aldık. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O benim. Almasam mı diye düşündüm de. Öyle. Şimdi sen gel. Sinirlendi. <laughs> Yani ben olsam ben diyeyim.
Oo. İyi tamam, gaza öl. Ya ölmedi. Keşke vursaydım ya. Şurada bir içecek vardı. Kalkmışlar. Buna da ulti kullanmam gerek yok. Gel. Ve kazanıyoruz. Çok kolay. Keşke emoji de kullansaydık. <laughs> Neyse. 88. Var savaş kutusunu. Ya yeni rozeti alalım. Ay yanlışlıkla arkadaşlar bastım. Vallahi yanlışlıkla bastım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördünüz. Yanlışlıkla bastım, açtım. Bazı güç bağını da aldık. Buraya niye girdim? Arkadaşlar şimdi bazı tekrar oynayalım mı yoksa durun bir emojilerini düzelteyim ben de bari. Arkadaşlar onu da hazırladık. Son bir kez Search Carl deneyelim ve videoyu bitirelim. Neredesin Carl? Var. Arkadaşlar. Heh. Ve Search Carl, Carl. Search Carl, Search Carl. Yuhu. Evet arkadaşlar. Evet, karşımızda da Carl var. Son bir kez zaten Search Carl'ı da deneyelim ve videoyu bitirelim. Aksesuara bas. Karşı takım güçlü mü bilmiyorum. Ve topu atamadım ya. Atsaydım da bir şey olmazdı. Sadece onları zorlamış olurdum. Gel. Hayır ya. Ve onu öldüremedi bizimkiler. Şöyle bastım. Yani neden ben? Yani Search Carl'ı beğendim. Atışları da güzelmiş. Ne atıyor bilmiyorum ama herhalde Surf kaykay mı atıyor? Ne atıyor? Bizim takım gol mü attı? Hayır. Hadi hadi. Hayır ya. Arkadaşlar bu maç bitmeyecek ya galiba. Hadi.
Kaçtı. Ve bizim adam gol attı. Rico galiba oyunu bırakmış. Şöyle atalım. Havaya girme. <gasps> Olmadı. Biliyordum. Çünkü kaledeydi. Neyse arkadaşlar. Bu maçı muhtemelen kazandık. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize hoşçakalın. Bay bay.